Hoş geldin. Araba etkinliğine gidiyoruz. Dyno'ya çıkaracaklar arabaları bu gece. M altı ile birlikte gidiyoruz. Bu M altı dükkanın arabası ama biz, biz birlikte her yere gidebiliyoruz bu arabayla birlikte. O yüzden sıkıntı yok. Bizim markamızı temsil ediyor. Şimdi gideceğiz, ufak bir yemek falan yiyeceğiz. Karnımız aç. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Bu saatten sonra her şey kayıt altında. Keyif alın. Videonun tadını çıkartın. Bu kar...
Oh, fuck. I didn't hit the curb.
What did you hit?
The curb.
Go check the car.
It's okay.
Size biraz hikayelerden bahsedeyim. Telefondan çekiyorum. Çünkü bu kardeş yarın Sima'ya gidiyor. O yüzden S D kartı ona lazımmış. Bu kardeş bizim dükkanın fotoğrafçısı. Ben bu arada öbür dükkanla tamamen bağlantıyı kestim. Şu an yeni dükkana geçtik. Ee, pazartesi başlıyoruz orada. Şimdi bu saatten sonra komple profesyonel içerik göreceksin. Araba yıkamayla ilgili. P P F. Bu araba buna kim vermiş? Basık araba sürmeyi de bilmiyor.
Did you just tell them I hit the curb? Understand my English?
Bro, I'm gonna put subtitle.
Subtitle?
Yeah, subtitle bro. Keyif almaya bak. Right?
Maybach?
Keyif al. Keyif.
K F
Keyif. Enjoy.
K F.
Yeah, good. British Green. Yenisi. Kafayı yersin. Çok iyi. Plakası da özel. Onun önünde de bir tane daha M üç vardı mavi. O nereye gitti bilmiyorum. Keşke gösterebilsem. Get out of his way bro. Şimdi kardeşle yemek yemeye geldik.
I used to, I used to play hockey against this team.
Yemek yemeye geldiğimiz yere bak. Rolex Molex var. Kardeş.
Uh, damn, we should have parked right here.
Uf, ne o? M üç?
M three.
Ha, nice one. Size biraz daha hem de birazcık da şeyi göstermek istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor? Dışarıda hayat nasıl? Falan filan. Yani birazcık dışarıyı da görün istiyorum. Sokakları falan.
Louis Vuitton wheels cost?
Louis Vuitton wheels? Around like
Maybe like fifty grand?
fifty?
fifty? Maybe?
Maybe.
Maybe a hundred?
<laughs>
Who knows?
I don't know.
So yeah, I buy them, I take them over to Tiffany's, I get diamonds put in them. And then I put them on this Rolls Royce right here.
<laughs> Oh shit. Çok iyi ya. İnsanlar böyle hayatlar yaşıyor.
Right there.
Biz de izliyoruz. What are you playing?
Clash Royale.
Clash Royale oynuyor. Burger yiyor. Bak burgere bak moruk. Şuna on iki dolar verdik. Böyle. O üç tane aldı, ben iki tane. Bu nasıl bir şey?
Yolda yürüyorum bir anda şöyle.
That looks like paint though. I think that might be paint.
Şöyle bir N S X çıkıyor kanka. Yanında da Playdays, no?
That's the what's that? That's nice. Uh, I think that's wrap.
Yeah.
Yeah, that's wrap. Just the yeah. But I think the N S X is paint.
Yeah. O M üç hala orada. Şimdi çıktık yola kral. Yarım saat yolumuz var. Gidiyoruz ince ince. Umarım güzel bir etkinlik olur. Hepimiz eğleniriz. Orada görüşürüz. Şu anda giriş yapıyoruz. Daha çok yavaş yavaş insanlar gelmeye başlamış. İnceden.
This is his C sixty-three. Okay.
The black one?
Yeah.
H R E wheels?
Yeah.
That's nice. Adamların arabasına bak. Çok iyi. Jantlara bak baba. Çok iyi lan. See, you are the dirtiest one.
You wanna put it on the dyno?
It's just...
I'll wipe it. You want me to wipe it?
Yeah. Show me your tricks. Kanka çok güzel ya. Bu ne? See, you scratched.
P P F.
<laughs> Tozu bezle siliyor kral. Başka bir G T üç. Plakalar milakalar hep o şekilde ha. Bu abiler de birileriymiş ya. Bak bunları da öğrenmiş oldum. Bas kral bas. Bu kral da buranın sahibi. Evet, Dyno.
Günün ilk dynosu.
Just check it.
Ortam da böyle baba. Umarım keyif alırsınız. E doksan iki. Çok iyi. Ortalığı yakmış yıkmış, oraya da park etmiş sonra. This is my friend. Benim arkadaşım A K.
A K, A K two.
A K iki.
You A K one.
Yeah, I'm doing YouTube video.
Oh shit.
Yeah.
What do I say in the YouTube video?
So how, how many times you went to Turkey?
Two.
Two?
Two times.
And you love my people, right?
Bursa, Istanbul, Yalova.
Yeah.
I had uh I had a, a saj kebab. Saj, saj kebab.
Saç kebap? Menemen?
The doner, yeah, with the with the yogurt. No, what's the one with the yogurt?
Nah.
You mix it with the yogurt.
What is that?
I don't know. They have a yogurt under. It's like mince.
İskender.
Yeah.
Döner kebap.
And then the what's it called? Um, man, I forget the name.
Okay, say say some say some Turkish words, bro.
Marhaba.
Merhaba.
Marhaba. What else I know?
Başka? Selam.
So that's that's Arabic.
Who told you that?
Man, should we steal this guy's car?
Ama bu ortalığı karıştırıyor. Aa, M dört geldi. M dört değilmiş lan, dört otuz beş diyor. Ortam ortam güzelleşmeye başladı ya kral. Güzel. Right there. Herkes çok mafya. Güzel, sevdim ortalığı. Bu arabayı bizim dükkan yaptı arkadaşlar. Şu iki arabayı P P F. Size daha ne getireyim abi? Ne istiyorsunuz ya? Ya kim lan bu? Toprak Razgatlıoğlu mu? O sandım ha.
Güzel. Abi içerisi Şampiyonlar Ligi oldu. Turuncular, Turuncular Ligi. Güzel oldu, güzel. Bunu kaçırıyorduk. Telefondan çekiyorum. Allah nasip ederse en yakın zamanda kamerayla mikrofon alacağım kendime. Right? Yine. Sakin ol şampiyon. İyi bence ya. Güzel abi, güzel. Bir haftadır bu etkinliği bekliyorum. Geldik buraya yarım saat bir heyecan oldu olmadı. Bir şeyler oldu. Beklediğimden çok daha düşük bir performans gösteriyor şu an bu etkinlik. Ümit ediyorum ki hava kararınca burada ortalık karışır. Ortam güzel, eyvallah, tamam da. Bize biraz aksiyon lazım. Dyno var diye geldik kral. Bu M üç şimdi dyno'ya çıkacak. Bu iki arabanın da videolarını, fotoğraflarını bizim dükkandan görebilirsiniz. Buna P P F, seramik kaplama falan. O tarz bir şeyler yapıldı ben yokken. Güzel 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 güzel. Ortam, ortam renklenmeye başlıyor.
But then, then, then weren't you working with uh, two map sensors at that point?
That one, that was That's what I'm saying.
Yeah.
So that's why single will be easier to control.
Keep up.
But
Renkler, renkler şahane.
turbos are superchargers just
I can smell it.
Keep up.
just for fueling and timing.
Yeah.
Evet, çıkıyor şimdi.
Bak bu, bu harbiden iyi. Adamlar basmadan önce de her şeyi birer kere daha kontrol ediyorlar. Şuraya da zaten bak şey koydu adam. Bez koydu. Bu güzel yani. Tebrik ediyorum. İş ahlakı. How you feel?
Yeah, man, that shit sounded crazy on the dyno. I'm not gonna lie.
Ortalığı göstereyim size. İnsanlar gidiyor. Güzel. Helal olsun. Güzel araba yapmışlar. Maç sonucunu bekliyor herkes.
That's solid.
Evet. M iki komple dön- dönüşüm. İnsanlar bakıyor çünkü güzel iş yapmışlar.
You're absolutely incorrect. Yes, it does.
Kaputa bak kral.
You're crazy for saying that. I can't believe you're saying that, to be honest with you.
Çok tehlikeli. Bunu çıkartsınlar da yine bu ortalığı karıştırır. Cowboy. İki kişi bir araba siliyorlar ama olsun. Güzel insanlar, bir şey söylemek istemiyorum o yüzden. Güzel araba. Telefonumun şarjı beş. Ama fark ederse kahrolayım. Type R falan geldi. İnsanlar bayağı bir dağıldı ama ortam güzel ya. Sardı. Şimdi bu arabayı büyük ihtimalle dyno'ya çıkartırlar. Ona bakarız. Yalnız araba da fena duruyor. Çok iyi.
Tehlikeli. Bakalım Dyno'da ne verecek. Damn. God damn.
Oh my God.
Crazy. altı yüz beygir verdi baba. Millet, millet bile diyor ki ne oluyor kral diyor ya. Al- altı yüz otuz beygir bundan nasıl çıktı diyor. Abi yanlış anlamayın, bozar yani. Şimdi bu arabanın sahibi, plakaya bak. Bu arabanın sahibi on dokuz yaşında şu kardeş. Konuşuyoruz onunla. Yaklaşık bir güzel yirmi dakikadır. Çocuk daily, günlük olarak Urus kullanıyor. Lamborghini Urus kullanıyor.
I forgot. That's the calibration.
That's what I was doing all that time. I was putting it in dyno mode. Yeah.
Damn.
six sixty on the torque.
What do you think?
Loki, Loki, that's bad, no?
What?
Isn't the stock six forty?
I don't know, man. <laughs> This is not my car.
I feel like it could get louder. I feel like that was loud. You gotta click the boost button on the thing. Like, you see like the little circle here?
I think they know that. No?
Oh, maybe.
Tell them.
Nah, 'cause they know the numbers. I think I've, they've already put it on here like when it was hot.
Oh. Oh, okay.
It was like seven something when it was hot, so.
Second, second run.
Yeah.
Let's go.
What it says?
Pizza. Pizza. We just can't do it right now. The intakes are on the back. We're supposed to put the fan down there. It's low enough.
Şimdi burada bir tane E elli beş A M G var. Şu ablanın arabası. Yanlış anlamayın. Ablada nitro var.
No.
Muhabbete bak. Kafayı yerdiniz. Ablanın şakası yok. <laughs> Ben böyle bir abla görmedim. Oğlum ilginç ya. Neler oluyor ya?
Seventeen must be the must be the year they changed the G L S instead of the D L. Yeah. Mine's, mine's the last year of the D L. I guess. Should be pretty close to the same. I don't think they had too many changes. Take it out the car to win.
Sorry to bother you, but he's asking if you guys do warranty work, like through the dealership. His car is his car's under warranty, and his.
Oh, that's it? Oh my god. That's not good.
Abi herkes altı yüz beygir bu akşam ya.
Look at the
Bu güzel gecenin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben eğlendim. Umarım siz de bu videoyu izlerken eğlenirsiniz. Kardeş kardeş birbirinize destek olarak hayatınıza devam edin. Çok güzel şeyler getireceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gitmeden de şeklini yaptı kanka. O kadar. Allah'a emanet.